Sunset Cruise'la Boğaz'a yeniden açılıyoruz. Yeni normalde hem misafirlerimizin hem de ekibimizin sağlığı için tedbirlerimizi alıyoruz. Sizleri temassız karşılarken ateş ölçümünüzü yaparak kayıt altına alıyor, maske, kolonya ve dezenfektan sunuyoruz. Sosyal mesafenin korunduğu yüzde elli daha düşük kapasite. Ayrıca teknemizin genelinde hijyen ve bilgilendirme noktaları bulunmaktadır. Her detayı ince ince düşündük. Aldığımız tedbirlerle keyifli ve eğlenceli vakit geçirmenizi sağlıyoruz. Misafirlerimize tek kullanımlık servisler sunuyoruz. Sağlığınız ve mutluluğunuz burada kusursuz. Sunset Cruise. Sağlıklı günlerde buluşuyoruz.